Günaydın. Almanya'da süzme ballar Türkiye'den biraz farklıdır. Bu süzme ballar arıdan süzüldükten sonra biraz bekletildikten sonra tekrar karıştırılır ve karıştırıldıktan sonra yeni bir kıvama getirilir. Ve böylelikle ekmeğin üzerine güzelce sürebiliriz ve akmaz. Önemli olan bu kıvamı tutturmaktır. Mesela şu çok fazla karıştırılmış. Şu tam kıvamında. Afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.